Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i savunan köpek. Hafız İbni Hacer el-Askalani, Allah ona rahmet etsin, şöyle der. Bir keresinde Hristiyanların büyüklerinden oluşan bir grup, Moğol komutanlarından birine yardım etmek için oluşturulan büyük bir törene gittiler. Bu arada bir Hristiyan davetçi, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sövmeye başladı. Orada bağlanmış bir av köpeği vardı. Bu kindar Hristiyan, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sövmeye başladığında köpek hırladı ve hareket etti. Sonra da o adamın üzerine atılıp onu ağır yaraladı. Yanındakiler onu köpekten zar zor kurtardı. Oradakilerin bir kısmı, bu senin Muhammed hakkında söylediğin kötü şeylerden dolayı oldu dediler. O Hristiyan adam, hayır, bu onurlu köpek benim el işaretimi görüp kendisine vuracağımı zannetti. O yüzden böyle yaptı dedi. Sonra o Hristiyan yine Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sövmeye, küfür etmeye devam etti. Bu arada köpek zincirini kırdı ve o Hristiyanın boynuna atladı. Bir anda boynunu koparıverdi. Adam oracıkta öldü. Bunu gören Moğollardan kırk bin kişi kadar iman etti. Subhanallah.